Eğer size her gece uyumadan önce yalnızca doğal bir yağı vücudunuzun belirli bir bölgesine nazikçe uygulayarak kan dolaşımınızı artırabileceğinizi ve sabahları kaybettiğinizi sandığınız o refleksleri sadece yedi gün içinde yeniden hissedebileceğinizi söyleseydim, inanır mıydınız? Kulağa belki şaşırtıcı geliyor olabilir. Ama altmış yaşın üzerindeki pek çok erkek bu küçük gece alışkanlığını düzenli olarak uyguladıktan sonra vücutlarında fark edilir değişimler yaşadıklarını anlatıyor. Üstelik bu yöntem için ne ilaç gerekiyor, ne masraf, ne de dışarıdan bir müdahale. Yaşla birlikte yavaş yavaş silikleşen erkekliğin aslında doğal yollarla yeniden canlanabileceğini gösteren sade ama etkili bir yöntem. Hindistan Geleneksel Tıp Dergisi'nde yayımlanan bir araştırmaya göre, Hint yağı alt karın bölgesine uygulandığında bölgedeki kan dolaşımını harekete geçiriyor, düz kasları gevşetiyor ve özellikle ileri yaş erkeklerde mahrem sağlığına destek olabiliyor. Bugünkü videoda ben, Doktor Mehmet Erdem, bu özel bölgenin neresi olduğunu, yağı uygulamak için en uygun zamanı ve yedi gün boyunca adım adım neler yapmanız gerektiğini sizlere anlatacağım. Özellikle videonun başına atlamayın. Çünkü pek çok kişinin yanlış yere uygulama yaptığı bu yöntemin neden işe yaramadığını ve asıl bölgenin neresi olduğunu ilk dakikalarda açıklayacağım. Bu arada siz bu videoyu nereden izliyorsunuz? Aşağıdaki yorumlara yazarsanız bu yolculukta kimlerle birlikte olduğumu bilmek beni mutlu eder. Eğer kanala ilk kez geldiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece altmış yaş üzeri erkekler için özel olarak hazırladığımız güvenli, bilimsel ve kolay anlaşılır çözümleri kaçırmazsınız. Hazırsanız şimdi gelin bu yağın neden bu kadar etkili olduğunu ve doğru bölgeye uygulandığında nasıl böylesine derin bir etki yarattığını birlikte keşfedelim. Gizli nokta: yağın doğru yere uygulanması. Birçok kişi yağın mahrem sağlığa faydalı olduğunu duyduğunda doğrudan hassas bölgeye uygulamayı düşünür. Oysa bu hem etkisizdir hem de yanlış bir yağ kullanıldığında ciltte tahrişe yol açabilir. Asıl sır bambaşka bir bölgede gizlidir. Ve bu bölge erkeklik organına giden kan akışını yöneten merkezdir. Hedeflemeniz gereken yer alt karın ve kasıkların iki yanıdır. Çünkü bu bölgede erkek üreme organlarını besleyen büyük damarlar yoğunlaşır. Özellikle de iç iliak atardamarı doğrudan kanı bu alana taşıyan önemli bir damardır. Bu alandaki dolaşım düzeldiğinde mahrem refleksler de daha net hissedilir. Aynı zamanda bu bölge leğen sinirlerinin ve lenf düğümlerinin bulunduğu alandır. Yağın buraya uygulanması sadece cildi ısıtmakla kalmaz. Düz kasları da uyararak damarların esnekliğini artırabilir ve kanın daha rahat akmasına destek olur. Özellikle gece saatlerinde vücut yenilenme moduna geçtiğinde Hint yağı ile yapılan nazik uygulama çok daha etkili hale gelir. Bu, klasik kas masajlarından farklıdır. Alt karna her akşam yapılan dairesel yağ sürme hareketi adeta dolaşım sistemine nazik bir sinyal gönderir. Kılcal damarlar açılır. Pelvik bölgedeki gerginlik azalır. İlaç ya da cihaz kullanmadan bedenin doğal erkekliğini desteklemenin temeli budur. Ancak doğru noktayı bilmek tek başına yeterli değildir. Gerçek sonuçlar almak için doğru yağı seçmek ve doğru teknikle uygulamak gerekir. Şimdi size neden özellikle Hint yağı önerdiğimi ve bu yağın diğerlerinden farkını anlatacağım. Neden Hint yağı? Dolaşımı beklenmedik şekilde harekete geçiren doğal bir yağ. Her yağ mahrem sağlığı desteklemek için uygun değildir. Hint yağı, geleneksel tıpta iltihap giderici ve arındırıcı özellikleriyle bilinirken, modern araştırmalar da onun dolaşımı artırıcı ve düz kasları uyaran yapısını doğrulamaktadır. Bu etkinin kaynağı, içinde bulunan özel bir madde olan risinoleik asittir. Bu nadir yağ asidi, cilt yoluyla derin dokulara geçebilir ve burada kan damarlarını genişleten reseptörleri uyarır. Yüzeyde nemlendirici etkisi olan yağlardan farklı olarak Hint yağı damar sisteminin daha derin kısımlarına nüfuz eder. Bu da mahrem reflekslerin güçlenmesi açısından oldukça önemlidir. Ayrıca alt karın bölgesindeki sinirleri yatıştırıcı etkisi vardır. Bu durum, Yaş ilerledikçe sinir ve dolaşım sistemi arasındaki bağların zayıfladığı erkekler için oldukça kıymetlidir. Hindistan cevizi veya zeytinyağı gibi yaygın bitkisel yağlarla kıyaslandığında Hint yağı daha yoğundur ve ısıyı daha uzun süre tutar. Bu da bölgesel dolaşımı desteklerken kas gerginliğini azaltıcı, kalıcı bir sıcaklık hissi sağlar. Ama unutmayın, sadece doğru yağı seçmek yetmez. Ne kadar, ne zaman ve nasıl kullanacağınızı bilmek de bir o kadar önemlidir. Şimdi gelin, bu yöntemi evde güvenle uygulayabilmeniz için gerekli adımları birlikte inceleyelim. Şimdi size evde kolayca uygulayabileceğiniz basit bir yağ sürme yöntemini adım adım göstereceğim. Ama şunu bilmenizi isterim. Hint yağı doğru kullanılmazsa etkisi ya azalır ya da hiç görülmeyebilir. Pek çok erkek bu yöntemi duyduğunda sadece cilde yağ sürmenin yeterli olduğunu düşünür. Oysaki yanlış zamanlama, fazla miktar ya da uygunsuz masaj tekniği gibi basit bir hata bile hem etkisiz kalabilir hem de ciltte tahrişe neden olabilir. Bu yüzden dikkatli ve özenli olmak önemlidir. İlk olarak alt karın ve kasık bölgesini ılık suyla ya da ıslak sıcak bir havluyla nazikçe temizleyin. Bu işlem gözeneklerin açılmasına ve yağın cilde daha iyi nüfuz etmesine yardımcı olur. Ardından avucunuza üç ila beş damla Hint yağı damlatın. Ellerinizle hafifçe ovuşturarak yağı ısıtın ve sonra cilde uygulayın. Avuç içinizi kullanarak saat yönünde dairesel hareketlerle alt karın ve kasık bölgelerine üç ila beş dakika boyunca nazikçe masaj yapın. Bu bölgeler büyük damarların yoğunlaştığı alanlardır. Etkiyi artırmak isterseniz masajdan hemen sonra sıcak bir havlu ya da ısıtıcı ped ile yaklaşık beş dakika kadar sıcak kompres yapabilirsiniz. Bu, cildin altındaki alıcıları uyarır, yağı daha derin dokulara taşır ve sıcaklığın bölgede daha uzun süre kalmasını sağlar. En uygun uygulama zamanı akşam yatmadan yaklaşık otuz dakika öncesidir. Çünkü bu saatlerde vücut dinlenme moduna geçer ve yenilenme süreci başlar. Ancak bir uyarı: çok fazla yağ kullanmayın.
Hint yağı yoğun kıvamlıdır ve fazla kullanıldığında gözenekleri tıkayabilir. Ve eğer bu yağı ilk kez kullanacaksanız mutlaka önceden küçük bir bölgede test edin. Bileğinizin iç kısmına birkaç damla sürüp on iki saat bekleyin. Kızarıklık, kaşıntı ya da döküntü gelişirse uygulamayı alt karın bölgesine yapmayın. Bu basit ama düzenli alışkanlık sadece sizi rahatlatmakla kalmaz. Aynı zamanda vücudunuza doğal erkeklik gücünü yeniden kazanması için ideal ortamı hazırlar. Ancak sadece yağı sürmek yeterli değildir. En iyi sonucu almak için bunu vücudunuzun gece biyolojik ritmine, doğru uyku alışkanlıklarına ve uygun yatış pozisyonuna da entegre etmelisiniz. Ne yazık ki pek çok kişi bu önemli detayı gözden kaçırıyor. İşte bir sonraki bölümde tam olarak bu konuya odaklanacağım. Eğer bu videoyu hala izliyorsanız ve buraya kadar sabırla dinlediyseniz size yürekten teşekkür ederim. Gerçekten çok kıymetlisiniz. Lütfen yorumlara bir rakamını yazın ki bu yolculukta yalnız olmadığımızı birlikte görelim. Dinlenme halinin gücü ve uykunun önemi. Yağı doğru bölgeye uyguladınız. Doğru tekniği de kullandınız. Ama hala beklediğiniz sonucu alamıyor musunuz? Belki de farkında olmadığınız bir neden var. Vücudun dinlenme hali, pek çok erkek bu basit ama hayati detayı göz ardı eder. Oysa gece alışkanlıklarınız, vücudun mahrem fonksiyonları yeniden yapılandırmasında çok önemli bir rol oynar. Öncelikle akşam yemeklerinizi geç saatlere bırakmamaya çalışın. Ve özellikle saat yediden sonra alkol ya da kahve gibi uyarıcı maddelerden uzak durun. Çünkü bunlar derin uykuyu düzenleyen parasempatik sinir sistemini kolayca bozabilir. Vücut gergin haldeyken ne kadar yağ uygularsanız uygulayın, dolaşım yine de kısıtlanmış olur. Bir diğer önemli unsur da uyku pozisyonudur. Sırt üstü yatarken dizlerinizin altına ince bir yastık koymak hem belinizi rahatlatır hem de alt bedenden kalbe giden kan akışını kolaylaştırır. Bu pozisyon mahrem organlara kan taşıyan damarlar için oldukça faydalıdır.
Ayrıca uyumadan önce birkaç derin, yavaş nefes almak vücudu gevşetir, kalp ritmini dengeler ve kan basıncını nazikçe düşürerek vücudu doğal bir onarım moduna geçirir. Böylece Hint yağının etkisi gece boyunca çok daha verimli olur. Uygun bir uyku ortamı oluşturmak, adeta vücudunuza bir iyileşme alanı sunmak gibidir. Dolaşım, hormonlar ve refleksler bu şekilde sürdürülebilir biçimde yeniden yapılandırılır. Dıştan uygulanan yağ ile içsel dinlenme birleştiğinde sonuçlar yavaş ama net bir şekilde ortaya çıkar. Ama şunu da bilmelisiniz. Her sağlık yöntemi her kişiye eşit şekilde uygun olmayabilir. Hint yağını kullanırken dikkat edilmesi gerekenler. Hint yağı genellikle güvenli ve hafif tıbbi bir yağ olarak kabul edilir. Ancak bu herkesin gelişigüzel kullanabileceği anlamına gelmez. Özellikle karın bölgesine düzenli uygulama yapmayı düşünen bazı kişilerin daha dikkatli olması gerekir. Eğer şu anda kan sulandırıcı ya da damar genişletici ilaçlar kullanıyorsanız dikkatli olmalısınız. Hint yağı damarları dıştan genişletme etkisine sahip olabilir. Bu da ilaçlarla birleştiğinde tansiyonun gece aniden düşmesine neden olabilir. Ayrıca hassas cilde sahip olanlar ya da geçmişte uçucu yağlara karşı alerjik tepki göstermiş kişiler öncelikle bileğin iç kısmı gibi küçük bir bölgede test yapmalıdır. on iki saat içinde kızarıklık, kaşıntı ya da döküntü oluşursa alt karın bölgesine asla uygulanmamalıdır. Eğer alt karın ya da kasık bölgesinde egzama, mantar, açık yara ya da cilt hastalığı varsa bu yöntem durumu kötüleştirebilir. Özellikle karın ameliyatı geçirmiş, fıtığı olan ya da karaciğer ve safra sorunları yaşayan kişilerin bu uygulamayı yapmadan önce mutlaka doktoruna danışması gerekir. Bu içerik yalnızca genel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Kişisel sağlık tavsiyesi yerine geçmez. Herhangi bir özel sağlık durumunuz varsa mutlaka bir uzmana başvurun. Sağlık sınırlarınızı bilmek.
Hem vücudunuzu korumanızı sağlar hem de uzun vadede daha sağlam ve güvenli sonuçlar almanıza yardımcı olur. Artık yağı nereye süreceğinizi, nasıl uygulayacağınızı ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Şimdi sıra bu bilgileri yedi günlük bir plana dönüştürmeye geldi. Pek çok kişi sadece bir iki günde gözle görülür sonuçlar bekler. Oysa ki vücudun uyum sağlaması ve yanıt vermesi zaman alır. İşte bu nedenle özellikle altmış yaş üstü erkeklerin biyolojik ritmine uygun olarak hazırlanmış yedi günlük bir plan geliştirdik. Yavaş yavaş etki gösteren ama zihinsel yorgunluk yaratmayan bir ritimle ilerliyor. bir ila üç günler arasında amaç alışmak ve dolaşım bölgesini uyarmaktır. Her akşam aynı saatte yağ uygulayın. Doğru uyku pozisyonunu alın ve birkaç dakika derin nefes egzersizi yapın. Bu temel dönemde alt karında sıcaklık hissi, daha derin uyku ve sabaha daha dingin bir ruh haliyle uyanma gibi ilk işaretler kendini göstermeye başlayabilir. dört ve beş günlerde vücut yanıt verme evresine geçer. Alt bölgede hafif hassasiyet ya da uzun süredir hissedilmeyen sabah refleksi yeniden ortaya çıkabilir. Büyük değişiklikler beklemeyin. Küçük işaretlere odaklanın. Daha sakin bir ruh hali, daha az uyanma, sabahları daha dinç olma gibi. altı ve yedi günlerde eğer her şey düzgün ilerlediyse farklar artık daha net hale gelir. Pelvik bölgedeki gerginlik azalır. Gece sık idrara çıkma durumu hafifler ve erkeksi hissiyat çok daha doğal ve kendiliğinden bir şekilde geri döner. Bu yedi gün boyunca yaşam tarzınızda büyük değişiklikler yapmanıza gerek yok. Her gece sadece on on beş dakikanızı ayırarak düzenli ve içten bir şekilde devam ederseniz sonuçlar sizi şaşırtabilir. Gerçek güç içinizde zaten var. Sevgili dostum, mahrem sağlık yaşla birlikte tamamen yok olan bir şey değildir. Vücudunuzu dinlemeyi ve doğru zamanda harekete geçmeyi bilirseniz, o gücü yeniden kazanabilirsiniz. Her akşam yapılan küçük bir değişiklik, Dolaşımınızı, reflekslerinizi ve içinizde zaten var olan o güven duygusunu kalıcı olarak güçlendirebilir. Sorunlar derinleşmeden önce harekete geçin. Doğru yağ, doğru uyku ve biraz sabırla uygulanan bu basit ama etkili alışkanlıklar size doğal ve sürdürülebilir bir canlılık kazandırır. yedi gün sonrası devam ve koruma dönemi. İlk değişimleri far- fark ettiğinizde daha rahat uyku, dolaşımda canlanma ya da sabah reflekslerinin geri gelişi gibi artık ikinci aşamaya geçme zamanıdır. Koruma ve istikrar. altmış yaş üstü pek çok erkek iyileşme belirtileri gördüğünde uygulamayı bırakır. Ancak unutmayın, kısa süreli ataklar kalıcı sonuçlar vermez. Gerçek iyileşme, düzenli ve basit alışkanlıklarla devam eden bir süreçtir. Tıpkı eski bir evi sağlam temellerle yeniden onarmak gibi size nazik ve kolay bir koruma rutini sunuyorum. Pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları pelvik bölgeye nazik masaj yapın. Böylece dolaşım devam eder ama aşırı uyarılma olmaz. Haftada üç sabah, eğer size uygunsa, bir bardak alkali su, örneğin bir tutam karbonatlı için. Bazı günler yüksek proteinli ya da düşük karbonhidratlı beslenerek iç dengeyi koruyun. Kahvaltı sonrası ya da akşamları hafif yürüyüşler yapın. Günde sadece on dakika bile alt beden dolaşımını ciddi şekilde destekler. Yeterli uyku alın ve uzun süreli stresi hayatınızdan uzaklaştırın. Çünkü bu iki faktör erkeklerde hormon dengesini doğrudan etkiler. Bu adımları katı kurallara dönüştürmenize gerek yok. Ama tutarlı olmalısınız. Bırakın vücudunuz kendi biyolojik ritmini yeniden bulsun. O zaman ilaçlara ya da yapay desteklere gerek kalmadan mahrem sağlığınızı uzun vadeli şekilde koruyabileceğinizi göreceksiniz. Eğer bugünkü paylaşımlar size değerli bilgiler kazandırdıysa ya da içinizde bir umut kıvılcımı uyandırdıysa, bir sonraki videolarda da benimle birlikte olmaya devam etmenizi tüm kalbimle isterim. Lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. altmış yaş üzeri erkekler için hazırlanan bu özel sağlık önerilerini kaçırmamanız için. Sonuna kadar benimle olduğunuz için yürekten teşekkür ederim. Sağlık, güç ve iç huzur hep sizinle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.